Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Red Ball altı oynayacağım. Robin Friends topumuzla. Robin. Evet, hop hop. Evet. Şuradan şöyle. Yüz aldık. Hop. Allah. Seni bununla öldürebiliyor muyum sıkıştırıp? Tek denemek istiyorum. Seni burada böyle öldüreyim. Hoyo. Nasıl? Hoyo. Hoy. Dusty. Stana. Evet, kırk birinci levele geçtik. kırk birinci level. Buradaki bu az kaldı. Şunları alamıyorum. Hayır. Alamıyorum. Hı. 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 Evet, alamıyoruz buraları. O altın. Hepsi altın. Bonus bölüm. Abi alamıyorum. İstemiyorum sizin yaptığınız şeyi. Evet. Hareket etmeden ben şunu ittireyim şöyle. Hop. The link, the link. The link. The link. Şuradan. Evet, kırk ikinci kapı. Boss'umuza çok az kaldı. Allah. Ben şimdi nasıl nereye gideceğim? Evet arkadaşlar, öldük. Orayı nasıl yapacağım ben?
Evet. Kolaymış. Orayı nasıl yapacağım ben dedim. Huy. Az kalsın alam. kırk üçüncü level. Ne oldu? Reklam mı gelecek? Evet arkadaşlar. Az önce reklam geldi. Şuradan çıkabilirsem. Evet. Buraya gelmesini bekleyeceğim. Aa! Nasıl? Ha, sen git canısı. Bu kadardı. Öl canısı sen. Şöyle şöyle altına. <gasps> Uy bombacı muallim. Öldün. Allah. Evet bize bravo. Bize bravo. Ne yaptık ya az önce biz? Biz nasıl ölüyoruz? Bursa bir tane kaldı zaten. Bu kadar yapamıyor muydum ben? Oy. Pat çok korkutucuydu. Aşağıdan gideceğiz. Geride döneceğiz. Öyle, öyle zannettim. Hadi can. Oy, bir sürü can bulduk. Beş canımız oldu. Evet. Bu bölümü oynadıktan sonra boss'umuz. Şu muallim öl sen bir. Hadi. İn bakalım. Çık bakalım. Sen benim yanıma gel bakalım. Ay, alınmıyor ya. Dur ya şuradan atlayacağım. Hmm. Olmuyor. Olmuyor. O.
Oh. Her şeyi yedik vallahi Rainbow Friends'imizle. Bütün yemekleri yedik. Yemediğimiz yemek kalmadı. kırk beşinci kapı. Evet arkadaşlar. Şimdi boss'umuza geldik. Ha, kolaymış bu boss. Başı döndü. Pat. Şurada duracağım. Şurada duracağım. Biliyordum buraya gelmeyeceğini. Hani hiçbir şey yapamıyorsun. Tam birazdan kalkacak, uyanacak, vurmayalım. Vurarsak şimdi bir şeyler olacak. Uy, az kalsın yiyordu bizi nam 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 diye. Diyor. O. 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 <laughs> Arkadaşlar, ben nasıl ölmedim? Lazer bana neden öyle oldu? Oha. Ben bunu kolayca öldürürüm. Aa, lazerler bir şey yapmıyormuş. Hadi istediğin kadar üstüme. Oyun bizi kandırmak için yapmış. Benimki nereye gidiyorsa. kırk üçüncü kapı. kırk üç dedim. Az önce kırk yedinci kapıya kırk üç dedim. Arkadaşlar bir tane daha yapalım. Bu da son yapışımız olsun. Red Ball altı. Ya burada bırakalım artık. Oy. Neymiş? Allah. Abi. Oo, az kalsın düşüyorduk. Ah, rahatladı içi. Bizimkinin içi rahatladı. Ah, oh dedi be. Yeah.
Testere bu kadardı. Arkadaşlar, Red Ball altı o kadar kolay ki. <laughs> Şuna bak. <laughs> Üstüne zıpladım duruyorum. Duruyorum öyle. Evet arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.